Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir canlı yayınla misafirinizim kabul ediyorsanız. Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, görüşmeyeli nasılsınız? Bayramınız iyi geçmiştir ümit ediyorum. Sevdiklerinizle neşe, mutluluk, saadet, sağlık, sıhhat ve afiyet içinde geçmiştir umarım. Ve nice nice böyle güzel bayramlar dilerim hepinize. Biz borsadan konuşacağız. Bir kanalın büyümesi için dışarıdan gelecek yardım ve destekler çok önemli. Bunun için katıl üyeliği var. Katıl üyeliğinde kanalı izleyen izleyiciler kanala destek ve yardımcı olabilmek için bazı eylemlerde bulunabiliyorlar. İşte bunlardan biri katıl üyeliği. Her videomuzun altında katıl tuşu, onun da altında katıl linki var. Hangisini tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza gelecek. Buradaki seçeneklerden herhangi birini tercih ederek kanalımıza yardımcı ve destek olmuş olabilme imkanına kavuşacaksınız. Sizler bize, kanalımıza destek verdiğiniz müddetçe biz de daha iyi hizmette sizin karşınıza çıkacağız. Subay, özel üye ve diplomatlar hisse analiz talebinde bulunabilecekler. Diplomatlar benimle Instagram adresimde veya belirleyeceğim başka bir ortamla yüz yüze ya da gruplar halinde görüşebilecekler. Ayrıca her videonun altında bulunan rozetlerden istediğinizi satın alarak kanalımıza destek de olmuş olabileceksiniz. Vereceğiniz tüm desteklerden dolayı şimdiden size hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte kazanacağız, birlikte büyüyeceğiz. Evet, şimdi analiz programına başlıyoruz. İstediğiniz şirketleri lütfen yazın, analiz edelim. Sevgili dostlarım, bende her türlü şirketin bilgisi var. En ince ayrıntılarına kadar bütün rasyoları ve oranları var. Fakat bankaları, sigorta şirketlerini, aracı kurumları, faktoring şirketlerini, spor kulüplerini ve İslam'ın haram kıldığı işle meşgul olan şirketleri analiz etmiyorum. Bu sebeple sigorta şirketi gibi, banka gibi, aracı kurum gibi, faktoring gibi hisseleri lütfen bana sormayınız. Sorarsanız da o hisseleri arz, e, analiz etmeyeceğimi, incelemeyeceğimi, tahlil etmeyeceğimi bilmeniz gerekir. Çünkü bizim ve pek çok izleyicimizin hassasiyetleri var. Bu hassasiyetlerimize zıt bu şirketler. Bu şirketler kendilerine bir çeki düzen verirlerse, bizim hassasiyetlerimizi ön plana çıkarır, bizi önemserlerse, bize değer verirlerse ve bizim istediğimiz şekilde e, faaliyette bulunurlarsa biz onları da analiz ederiz o zaman. Ama onlar bizim inançlarımıza aykırı, bizim düşüncemize, töremize aykırı, bizim kültürümüze, örf adetimize, gelenek göreneğimize, ananemize zıt işler yapıyorlar. Müslümanın, Türk'ün onlarla işi olmuyor. Biz madem Müslüman ve Türk olduğumuzu iddia ediyoruz, o şirketleri analiz ve tahlil etmememiz gerekiyor kendimiz açımızdan. Ee, sizin de bunu anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Akfis yirmi iki lira borsada işlem gören fiyatı var.
altı yüz otuz altı milyon ödenmiş sermayesi, yirmi beş milyar öz sermayesi var. dört milyar sekiz yüz elli milyon esas faaliyet karı, yirmi yedi milyon net esas faaliyet karı olan şirketin dönem karı yüz on iki milyon lira zarar etmiş. sekiz milyar üç yüz altmış bir milyon dönen varlığı var sevgili dostlarım. Kısa vadeli borçları beş milyar sekiz yüz beş milyon. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Hisse başına on sekiz kuruş zarar etmiş. Olması gereken ederi otuz dokuz lira altmış dört kuruş. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta elli altı. F K'sı eksi yüz yirmi dört yıl. Biliyorsunuz bizim F K'lar ve hisse başına karlar biz statik usulle analiz ediyoruz. Dinamik usulle analiz eden bütün Türkiye'deki aracı kurumlardan farklı çıkar. İlk üç bilanço döneminde. Ama dördüncü bilanço döneminde o dinamik analizle tahlil eden bütün firmalar bizim dediğimize tıpış tıpış gelirler. iki nokta altmış dokuz bilançosu geldikten bu tarafa, yani yüzde on dört e, karı var. Hedefi yirmi sekiz yirmi bir. Burada da değişik e, hedeflerini görüyorsunuz. Şirket yatırımcısına para kazandıracağım diye iddiası var. Ayrıntılı analizleri biliyorsunuz katıl abonelerine özel yapıyorum. Burada bu sayfayı ve bu sayfayı katıl abonelerine özel yapıyorum. Siz de katıl abonesi olursanız katıl yayınlarında bunları analiz edebiliriz. Ama Akfis yatırımcısına para kazandıracağını iddia ediyor. yirmi altı otuz altı borsada işlem gören fiyatı yüz otuz beş milyon ödenmiş sermayesi var. altı milyar dört yüz yirmi bir milyon öz sermayesi var. yüz yirmi sekiz milyon esas faaliyet karı, yüz otuz beş milyon net esas faaliyet karı, üç yüz seksen yedi milyon dönem karı var. Hisse başına karı iki nokta seksen yedi lira olarak gerçekleşmiş. bir milyar yedi yüz seksen sekiz milyon dönem varlığı var. üç milyar üç yüz yirmi beş milyon kısa vadeli borcu var. Şirket kısa vadeli borcunu ödeyecek maddi duruma, dönen varlığa sahip değil. Dönen varlıklar nedir? Bonolar, tahviller, devlet tahvilleri, paraya çevrilebilecek çekler, senetler, banka hesapları, dövizler gibi likit olan varlıklardır. E bunların tamamını paraya çevirse bile bir yıl içinde ödeyecek borçları ödeyemeyeceği için net işletme sermayesi açık verecek. E bu da para bulmasını gerekli kılacak. Para bulmak zorunda olan şirketin borsada fiyatının yükselmesi çok zor olacak. Ama ben asla yükselmez demiyorum. Biri arkadan defter kırbacı yapıştırır gidebilir. Fakat o da size para kazandırmaz. Niye kazandırmaz? Çünkü deh diyenin nerede deh diyeceğini bilmediğiniz bir kurum gelir.
Sizi sırtından atar ve büyük paralar kaybedebilirsiniz. Olması gereken ederi kırk yedi lira elli altı kuruş, piyasa değeri bölü defter değeri sıfır elli beş, P K'sı dokuz nokta on dokuz, hedefi on dört yirmi iki, bilançosu geldiğinden beri yüzde on bir para kazandırmış. Verileri güzel ama net işletme sermayesi açık olunca bizim katıl abonelerine özel yayınladığımız hisselere eş değer olmuyor. Bakın, e, olması gereken ederinin altında fiyatlanıyor. Şirket burada size bir iskonto bırakmış. Fakat tehlikeli bir iskonto bırakmış. Diyor ki kendi kendine ben kırk yedi lira etmem lazım. yirmi altı liradan kırk yedi liraya gidebilirim diyor. Güzel. Kar bırakıyor. Ama net işletme sermayesi açık ya, arada bir uçurum var. Siz geldiniz tepede durdunuz, uçurum var burada. Burada da bir köprü. Burayı atlayabilirseniz para kazanacaksınız. E burada bir köprü lazım. İşte net işletme sermayesi burada köprü. Uçmuş bir köprü. Bunun tamir edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir sorun var ortada. E bu şirkette para kazanmada sorunlu hale geliyor sevgili dostlarım. otuz beş nokta elli borsada işlem gören fiyatı var. üç yüz yirmi iki milyon ödenmiş sermayesi var. on iki milyar öz sermayesi var. dört yüz seksen altı milyon esas faaliyet karı var. dokuz yüz altı milyon net esas faaliyet karı var. bir milyar yüz elli üç milyon dönem karı var. Hisse başına karı üç nokta elli sekiz lira olarak gerçekleşmiş. kırk üç milyar dönem varlığı olan şirketin kısa vadeli borcu yirmi bir milyar, uzun vadeli borcu on dört milyar. Şirket kısa ve uzun vadeli borçlarını isterse ödeyebiliyor. Olması gereken eder otuz dokuz lira on iki kuruş, gerçek ederinin yaklaşık üç buçuk katı yukarıda fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri üç kırk altı. Bu arada şurada gördüğünüz gibi piyasa değerinde bir düşüş var. Bu da fiyatının borsada düştüğü anlamına geliyor ki yüzde on dört burada görüyorsunuz zarar ettirmiş yatırımcısına bilançosu geldiğinden bu tarafa. otuz yedi nokta seksen sekiz yıl fiyat kar oranı var. Hedefi yüz sekiz lira. Burada da diğer hedeflerini görüyorsunuz. Bizden yatırım almış olup olmadığını bilmek için katıl abonelerine özel yaptığım analiz programlarını incelemeniz ya da o analiz programlarında şirketi sormanız gerekiyor. Şu anda bizden onay alıp almadığını söyleyemiyoruz. Fakat şirket pahalı. Bu buradan gözüküyor. Olması gereken eder otuz dokuz, fiyat yüz otuz beş lira. Şirketin pahalı olduğunu görebiliyorsunuz. Lira altmış kuruş borsada işlem gören fiyatı üç yüz altmış dokuz milyon ödenmiş sermayesi var. otuz altı milyar öz sermayesi, beş milyar üç yüz yetmiş dört milyon esas faaliyet karı var. dört milyar dokuz yüz altmış üç milyon net esas faaliyet karı var. iki milyar beş yüz yetmiş dokuz milyon dönem karı var. Hisse başına karı altı lira doksan sekiz kuruş olarak gerçekleşmiş. yetmiş yedi milyar dönem varlığı var. otuz üç milyar kısa vadeli borcu, otuz dokuz milyar uzun vadeli borcu. Şirket kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeyebiliyor. Fakat hatırlarsanız geçen bilanço döneminde borçlarını ödeyemeyecek haldeydi. Olması gereken ederi doksan dokuz lira yirmi beş kuruş.
Ederinin üstünde fiyatlanıyor. bir nokta on üç piyasa değeri bölü defter değeri var. F K'sı on altı nokta on iki yıl. Piyasa değeri bölü defter değeri bir on üç demiştim. Hedefi yüz otuz sekiz lira. Cüzi bir kar var e, cari fiyat ile hedef arasında sevgili dostlarım. Bilançosu geleli beri beşinci ayın onunda gelmiş. E, nötr durumda e, on kuruş zarar etmiş. otuz beş seksen iki borsada işlem gören fiyatı, yedi yüz milyon ödenmiş sermayesi var. yirmi dört milyar öz sermayesi var. iki milyar esas faaliyet karı, iki milyar net esas faaliyet karı, bir milyar dokuz yüz yirmi beş milyon dönem karı var. Hisse başına karı iki nokta yetmiş beş lira olarak gerçekleşmiş. sekiz milyar dokuz yüz on dokuz milyon kısa e, dönen varlığı olan şirketin kısa vadeli borcu on yedi milyar, dönen varlıklarının iki katı. Şirket tehlikeli bir durumda arkadaşlar. Bilginiz ve haberiniz olsun. Çok fazla net işletme sermayesi açık verecek. Bu da çok fazla sorun, bela, musibet demek, müşkil demek. Olması gereken ederi otuz dört nokta seksen yedi. Zaten olması gereken ederde fiyatlanıyor. bir nokta sıfır üç piyasa değeri bölü defter değeri var. on üç nokta sıfır iki F K'sı var. Hedefi yirmi sekiz lira yirmi kuruş. Bilançosu geleli beri yüzde on sekiz para kazanmış. Bence fiyatı bayağı bir düşer gibime geliyor sevgili dostlar. Arkadan biri deh derse unutmayın, o bilanço kaynaklı ve hak edilmiş bir yükseliş olmaz. Dehli bir yükselmiş olur. Onun da nerede stop diyeceği yani olmaz. Atı verir üzerinden yatırımcısını e, dikkat etmek gerekiyor. Çünkü net işletme sermayesi eksi demek bela demektir. Bela demek de borsada para kaybetmek demektir arkadaşlar. Aman beladan, yani para kaybetmekten uzak duralım. Sorunlu şirketler bizden ırak olsun, bizden uzak olsun. Bize karlı şirketler yeter sevgili dostlarım. dört nokta yirmi dört borsada işlem gören fiyatı, dört yüz iki milyon ödenmiş sermayesi, yedi yüz altmış bir milyon öz sermayesi var. otuz üç milyon esas faaliyet karı, on bir milyon net esas faaliyet karı var. dokuz yüz yetmiş üç milyon dönen varlığı var. üç yüz seksen milyon kısa vadeli borcu var. Hisse başına karı sıfır gözüküyor. bir nokta seksen dokuz olması gereken ederi var. Olması gereken ederin üstünde fiyatlanıyor. iki nokta yirmi dört piyasa değeri bölü defter değeri var. iki bin altı yüz otuz dokuz yıl F K'sı var. Hedefi iki nokta doksan yedi. Bilançosu geleli beri yüzde üç para kazandırmış. Fakat gerçek ederinin oldukça üstünde fiyatlanıyor. Bana dua etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın ve mümkünse katıl abonesi olun. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.